Bak misket düştü. Misket düştü. Köt misket düştü. <laughs> Ne oluyor lan? Bir anda elmel gelmesin yüzümüze. Arkamda. Uçun kuşlar. Uçun. Dostlarımın evlerine mesajı iletin. Hoş geldin dost. Hoş geldin. Mesajı aldınız mı?
Meşazını aldım Halil kardeşim.
Yarın bir gün gelir sizin evinize çöker. Sizin arsalarınıza çöker. Kapılarınızı açar. Parasıyla her şeyi satın alacağınızı sanar.
Helal olsun.
Sözümü dinlerken
Siz mi karar veriyorsunuz beyefendi?
Arkadaşlar yorum yapmak
Ne anlatıyorsun lan dümbük? <laughs> Önüme yürümeyin lan. Ortalığı yakarım lan bir dakikada. Köylünün emeğine çökemezsiniz. Hayırdır oğlum? Amına koyayım! Ya orospu teyze ya orospu teyze!